Eğilsene.
Ya.
Ya yapma.
Hayır yok yok burada. Gidemezsin.
Yok.
Gidemezsin, dur bir dakika. Yedi.
Ya dur iyisin. Uyuyor uyuyor. Uyuyor.
Uyudu. Uyudu.
Tam. Tam.
Ters. Ters.
Uyuyor.
Zarar verme, tamam mı?
Uyudu. Uyudu.
Ya etmeyin. Peki tamam.
Bir dakika.
Evet. Ezme ezme.
Aç aç aç. Aç.
Aç hadi. Sandalyenin üstüne koy.
Hadi Buğra. Hadi Buğra.
Alsana eline bu ya.
Hadi al.
Ya anne. Ya anne sen bebekken enayi oldun. Ya hani sen bebekken enayi oldun? Cim enayi. Yapma yapma.
Yapayım.
Yapma yapma. Hayır hayır. Bir dakika ben alayım. Onu ver. Peki peki.
Güzel seviyor.
Peki peki. Anne nerede? Nerede?
Orada mı?
Nerede? Şurada. Ölmüş. Kim Eyna? Eyna sen çocuğum. Eyna. Ya. Ay çiçek. Ay.
Aç elini hadi. Hadi.
Anne bana ver bana.
Aferin benim oğluma.
Aa ben de.
Bak. Bak işte o kadar.
Ben de.
Hadi önüne çıkarsan senin eline gelir. Onun yürüdüğü yola elini koy.
Ya iyi. Elime dokun. Anne olsana.
Tamam.
Aldım. Sen de ye.
Evet, elleyebildi Cici. Siz de elleyebilirsiniz yani.
Ye ye ben de Yesene.
Bak oraya gelecek.
Aa yapma elime.
Aferin Buğra, hadi. Hadi başaracaksın.
Hadi başaracaksın.
Çok cesaretlisin.
Oy yedi.
Ama biraz yürümesi lazım elinde.
Ama şuna çıkıyor. Hocam dur hocam hocam.
O da yok.
O da yok yok. Ay yapma. O da yok yok. Ayayım ayayım.
Ya yazık yazık.
Yazık. Ya hayır Buğra. Hii, yazık ya.
Dur elma yiyeyim. Hay, elini aç.
İslam alacak şimdi.
Ya ama cici elini ben açtım.
Cici alabilir tekrar. Değil mi Cici?
Gel.
Bak geldi geldi gelsin.
Gel ubacı, gel ubacı, gel gel.
Cici'nin şöyle ne oldu?
Ne olmuş?
Gel.
Şu şöyle yine.
Gel ubacı.
Ağzına sokuyor ya ondan.
Bırak lan şöyle. Eline bak. Yazık oldu. Eline bak. Dur elime. Ama elini aç sen de. Yok. Bu elini alsana bir ya.
Anne
Ben mi alayım?
Ben alayım, dur dur. Ben gidiyor.
Gel oğlum.
Ay, gel Uzi.
Gel oğlum gel gel gel.
Bana koysana. Bana koy. Bana koy hadi.
Gidi gelmedi ki bana, daha gelmiyor artık, sen beni sevmiyor sandı.
Bana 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 bana.
Bu sefer İslam'a koyayım.
Ha, ben bana koy bana.
Aç elini. <laughs>
Ama ters döndü ama.
Ne yapayım?
Tamam hadi artık bırakalım da gitsin.
Ya bana da koy ya. Ya ama bana hiç koymadı.
Çok yoruldu.
Seninle koy.
Annem koysun.
Gel.
Anne koysana. Elime koy.
Hareket etmiyor.
Ya. Koysana.
Aa, bana.
Belki hayır, beni kime, beni kime, beni kime, beni kime.
Bana.
Daha yorulmuş, hareket etmiyor artık.
Kaç saattir koşuyor zaten. Daha camın yukarısını yakaladık.
Bak daha gelmiyor bana.
Hadi hadi.
Kim alacak?
Bana, bana, bana.
Çık önüne çık. Önüne çık Uğur böceğinin. Bak.
Isırıyor, ısırıyor.
Hadi sen de önüne çık Buğra.
İstemiyor.
Sana geçsin.
Vay, bayakma bayakma.
Isırıyor, ısırıyor, ısırıyor.
Isırmaz.
Bana ısırma.
<laughs>
Buraya, buraya.
Nerede?
Ölüyordu ya az kalsın.
İşte sandalyede.
Peki yazık. Yazık yazık.
Al Buğra elini al. Dur yapma öyle İslam.
Neden koysun?
Ya sen elini şuraya tut gelir.
Evet oraya koy.
Biraz daha yukarı.
Ben de yukarıda.
Yukarı git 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 git. Ha, tırnak bak elini oraya götür.
Aç elini, aç elini. Sıkı tutunmuş.
Hey.
Ya alsana, ben aldım ne güzel.
Evet bak bir şey olmuyor.
Aa, giriyordu gelmedi.
Daha yoruldu artık, bırakalım mı?
Ayağım. Sen de küstü küstü.
Artık uç. Uçtum anne.
Yere küs anne.
Hiç uçmadı.
Küstü.
Kaç saat?
Sen de küstü. Ya dur.
Yok.
Ya dur. Ya senden geçen koysana gibi ya.
Hadi sen al Miraç.
Ben koyayım seni.
Hadi. Hadi sen de cici kadar cesaretli değil misin yoksa? Cesaretlisin bence, hadi.
Bak.
Yo anne.
Ya ben ne güzel yazdım, sen ayağım olsun ki. Ay ayıyorum ama benim yerime gelmiyor ki. Elime koy. Benim elime koy. Benim.
Bak uykusu gelmiş, bunu bırakalım bir yerde uyusun.
Anne çiçeğin içine bırak.
Tamam sen çiçeğin içine koy hadi bunu.
Ben de koyacağım ama
Ama sen daha vermeyeceğim.
Alamıyorsun ki.
ya İslam düşürmesene.
Heh.
Ha aldı.
Aferin.
Ben koyacağım.
Aferin gel. Dur.
Ben koyacağım ben.
Ya.
Ama düşmekten yoruldu bu da.
Bence de ölecek ya.
Evet.
Evet
Öyle biliyor mu anne bu?
Günah.
ya çok az canım. Bak aldı küçük.
<laughs> Çok az canı kaldı.
<laughs> Canları bitti.
Canım
Ama öyle atarsan vermem.
Ne?
Atarsan vermem. Ah, aç elini.
İslam korkmana gerek yok ki.
Evet bak Buğra bile aldı. Önüne çık, önüne çık.
Aha. Ne çık.
Çık önüne.
Babacığım gel.
Hadi hadi.
Ağzı var ama ısırıyor bak.
Ağzı yok onun.
Canavara dönüştü. Ağzı yok ki onun.
<laughs>
Sadece gözleri var.
Tamam hadi o zaman şeye koyuyorum.
Ne?
Çiçeğe koyacağım da uyusun.
Hayır, çiçeğin üstüne.
Hı hı.
Ama içine değil. Orada ölür. Evet. Ölür. Ya gel. Ay ay. Gel bakayım.
Hadi Miraç sen al.
Hayır.
Al hadi Miraç.
Korkmana gerek yok ki.
Evet.
Ben çaldım.
Sadece bir böcek.
Anne ağzı yok.
Alparslan eskiden bunun sarılarını yiyordu.
Ağzı yok değil mi? Ağzı yok.
Sadece küçücük.
Cici bebekken sayı o böceğini yiyor muydu?
Evet.
Evet.
Osuruk böceğini yiyordu.
<laughs> Işıkın böceği.
Şunu da al.
Aa, ne yapacağız ya? Hemen dokundum.
Eli nasıl titriyor?
<laughs>
Hadi İslam sen.
Nerede? Anne nerede?
Yine kayboldu. Yazık. Aha, ben gördüm.
Ha şurada.
Söylemem size.
Ha, şurada şurada.
Basma basma.
Çok gördüm ben açayım.
Anne bence çiçeği bırak. Düşerek ölecek.
Bak Miraç abi korkmana gerek yok.
<laughs> Sanki sen atmadın yere.
Ağzı yok, ağzı yok. Hadi ay yine.
O böceğin hicap.
Hadi eğer yine. Sen.
Hadi alalım. Aa yapma.
Ama çok ayıp, abiye vurulmaz. Hadi çiçeğe bırak Miraç.
Bırakayım mı?
Çiçeği bırak. Eyvah, eyvah olsun, eyvah. Eyvah olsun.
Yaprağına bıraksana, yaprak yesin biraz.
Yapak, yapak mısın?
Yaprak yesin.
Yapak.
Nerede? Nerede? Heh. Yaprak yalan.
Yapak yana. Bak kıyıtıyı yiyor. Bakayım, bakayım, bakayım. Bakayım. Bak. Hani o?
Heh, girdi yaprağa.
Hani?
Bak orada orada.
Hadi şimdi bay bay yapın.
Bye bye.
Herkes bay bay yapsın.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs> Bana da yapın. Bana da yapın hadi.
Bye bye. Bye bye.
İso.
O böceği. Sen de yapsana o böceği.
Uğur böceği.
Bye bye. Bye bye. Ay sıkıştı. Yapsana o bye bye yapsana o böceği.
Yapma böyle yapma.
Cicinin şeyine düştü. Cicinin toprağına düştü.
Hii, elin toprak olmuş.
Ne?
İçinden böcek çıkacak, siyah böcek.
Ha? Siyah böcek çıkacak. Öyle şöyle o başka değil mi?
Dur oğlum.
Siyah böcek. Bana kayma. Bana yaprak kesin. Bak yaprak kesin. Bak yaprak. Keselim. Ona yedireyim mi? Ne yedireyim? Yaprak. Ay! Koparma. Koparma. Bak bak bak.
Hayır hayır, koparma. O kendisi minicik yiyor zaten.
O biz ondan büyüküz. Ama o bizden küçücük. Ya bak ona yaprak yedirelim yesin. Ama yiyor ki.
Bak uzasın.
Bak canını. Ay bak.